Merhaba değerli izleyicilerimiz, programımıza hoş geldiniz. Sektörün doğayan isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin kalbine dokunduğumuz Bilirsin İşini adlı programı ekibi olarak bugün Antalya'dayız ve yanımda Süleyman Beyler var. Hoş geldiniz Süleyman Bey, öncelikle nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Süleyman Bey, şimdi yaptığınız faaliyetlere dair konuşacağız. Fakat öncelikle izleyicilerimizin sizleri daha yakından tanıması için kendinizden bahseder misiniz? Süleyman Bey kimdir?
Ee, Antalya Finike doğumluyum. Ee, yirmi üç yaşındayım. Ee, kendim elektrik teknikeriyim. Bu şekilde.
Peki Süleyman Bey, biraz da yaptığınız faaliyetlerden ve firmanızın kuruluş hikayesinden bahsedelim. Sektöre girişiniz nasıl oldu ve firmanız nasıl kuruldu?
E, firmamız şu şekilde. Ee, insanların kendi evlerine, bahçelerine e, istedikleri şeyleri düzgün, planlı ve projeli bir şekilde yapmadıklarını e, fark ettik. Ha, çünkü yapılan işler e, zaman ve emek emek gerektiren işler ve bunların karşılığını insanlar doğru düzgün alamıyor. Ha, biz de burada böyle bir şey düşündük ve bu firmamızı e, ortaya sunduk.
Peki ne zaman kuruldu firmanız?
Daha biz yeniyiz. E, ilerleyen süreçlere daha iyi işlere imza atacağımıza inanıyoruz. E, kendimiz e, iki ay falan oldu anca, daha yeni.
Aslında yeni bir işletmesiniz.
Evet, yeni bir işletmeyiz.
Peki bu işletmede kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
Şu an itibariyle hani kendi istihdam olarak işveren tarzında değil de biz aile şirketi gibi düşünelim. Aile firması gibi olduk. Çünkü kendi kardeşlerimle ben bu işi yönetmeyi, yürütmeyi tercih ettim. Ee, bu şekilde bir yol izliyoruz.
Peki kaç kişilik bir ekibiniz var aile içerisinde?
Şu an beş kişilik bir ekibimiz var. Bir tane mimar arkadaşımız var. Ee, üç tane de kendi kardeşim var. Onlarla beraber e, toplamda beş kişilik bir ekibiz.
Peki firmanızda işleyiş nasıl ilerliyor?
İstedikleri zaman diliminde ve istedikleri şekilde, tarzda, modelde, hani ne için kullanılacağı belli olan ekipmanlar, eğlence gereçleri, e, teras ve benzeri, işte teras, e, kamelya, bunun gibi e, alanlarda olmak istiyoruz. Hani bahçe düzenleme işlerinde olmak istiyoruz. Hani işin çıkış sebebi de bunların düzgün ve projeli olmaması ve işleyişine uygun tasarlanmayıp, işte kullanımda zorluklar çıkarması, uzun ömürlü olmaması, yenilikçi olmaması, bunun gibi problemleri ortadan kaldırmak istiyoruz.
Aslında siz bir nevi insanların problemlerini çözüyorsunuz ve bu konuda iddialısınız.
Aynen. Evet, doğrudur.
Peki bu süreç nasıl ilerliyor? Yani ne kadar dönemde bunu tamamlıyorsunuz?
Süreç şu şekilde ilerliyor. Önce analiz yapıyoruz. Analizimizde hani bir kişi veyahut da bir firma olabilir, otel olabilir. Hani ne istiyor? Ne için kullanacak? Yani Ne için kullanılacağı, ne için e, yapılacağı belli olan bir işin ardına hani biz kendimizi vermek istiyoruz. Çünkü ne istediğini bilmeyen insan sonradan sorunlar çıkarıyor.
Evet.
İşte maddiyatı öne sürüyor e, veya diğer bunun gibi şeyleri öne sürüyor. Hani bunları ortadan kaldırmak ve ne istediğini bilen insanlara hizmet etmek istiyoruz.
Evet.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Peki, röportajımızın başında bahsetmiştik aslında bir nevi kuruluş amacınızı öğrendik ama biz yine de sizlerden kuruluş amacınızı detaylı bir şekilde öğrenelim lütfen.
Kuruluş amacımız biraz önce söylediğim gibi insanların gerçekten hani kendi yaşam alanlarında kendilerini özgür hissetmelerini, yani kendilerine aitlik hissini uyandıracak kendi tarzlarına göre yapılar olsun, eğlence gereçleri olsun, bahçe düzenini mesela o insanın tarzına göre düzenlemeler ve kullanışına, yenilikçi olmasına dayalı şeyler yapmak istiyoruz.
Evet.
Hani kuruluş amacımız da bunlar. Çünkü dışarıda yapılan diğer işlerin çoğunda hani bir iş yapılırken başka bir işin önüne engel oluyor. Ee, tam anlamıyla herkes bir işi sunmak istiyor ama sadece bir işin üzerine odaklanıp da devam ediyorlar ve diğer arkasından gelecek olan işlerin önünü tıkayan işler oluyor yeri geldiğinde.
Evet.
Bunların önüne geçmek, her şeyi tek seferde planlayıp programlayıp tek seferde işin içinden çıkmak istiyoruz.
Aslında firmanız yeni bir işletme. Fakat ben yine de bunu sormak istiyorum. Sizce firmanız misyonunu yerine getirdi mi?
Yani yaptığımız ve işte düşündüğümüz işte biz şu an hani başarılı olacağımıza inanıyoruz. Çünkü diğer insanlardan hani aldığımız sadece fikrimizi sunduğumuzda dahi aldığımız dönüşler gerçekten olumlu dönüşler. Çünkü insanların yakındığı, yani şikayet ettiği mevzulara çözüm getiren bir firma olmak istiyoruz. Bunun üzerine yönelik çalışmalarda da başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Peki şu anda talepler ne durumda?
Yani şu şekilde diğer firmaların e, yapmış olduğu işlerde eksiklikler var e, ve tam olmayan işler var. Mesela yapılan yapılar oluyor, bunlar zarar görmüş oluyor. E, kullanım amacını dışına çıkmış oluyor ve biz bunların düzenlemesini sağlıyoruz. Şu an işlerin durumu da hani yeni bir firma olduğumuzdan dolayı arz talebe bakan bir şey. Hani bizi keşfederler, bizi görürler ve bizi benimserlerse biz her türlü işleri yapmaya hazırız.
Aslında sizler işlerini çok iyi yapan bir firmasınız ve yaptığınız işlerin de arkasında durduğunuzu biliyorum. Backstage'de konuştuğumuza göre doğru mudur?
Doğrudur.
Peki Süleyman Bey, biraz da ürün yelpazenizden daha detaylı bir şekilde bahsedelim lütfen.
Ürün yelpazemiz şu şekilde: hobi serası, mini bungalov, teras, işte asma kat, yani asma kat diye toplumumuzda tabir edilen şeyler, veranda, aynı şekilde gölgelik, tente, kamelya ve işte bahçeye mesela salıncak, eğlence gereçleri, hamak, yani e, hamak çeşitleri mesela hani demir hamaklar, işte böyle yere göre, e, mekana göre olan tasarımlarla beraber sunabileceğimiz, hani yapabileceğimiz gerçekten kişinin e, yani yap, E, yani üret, yap ve sonrasında sat tekniğine değil de fikri al, projeyi yap, ondan sonra işte pazarla ve sat şeklinde hani insanların kendi zevkine ve ihtiyacına göre şeyleri sunmak.
Hayata Evet. Peki, sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yaptığımız işin arkasında durduğumuz sürece du- e, durabileceğimize inanıyoruz. Çünkü yaptığımız işlerin hepsini planlı ve programlı yaptığımız için müşterilerimiz bizden rahat rahat işlerini yaptırabilirler ve bizleri rahatlıkla tercih edebilirler.
Evet. Şimdi bir de sizden sosyal medya hesaplarınızı rica edelim lütfen.
Sosyal medya hesaplarımız Instagram M G S Concept, My Garden Style Concept olarak da geçiyor. Öyle uzun ismini de aratabilirsiniz. Ee, YouTube kanalımız var. Yaptığımız işler olduğu sürece bu kanalda da paylaşımlar yapılmaya devam edecektir. Bu şekilde.
O şekilde ilerliyorsunuz ve müşterileriniz ve izleyenlerimiz sizlere oradan konum bilgisi ve iletişim bilgisi olarak ulaşabilirler.
Evet, doğrudur.
Peki, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.